Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Öncelikle herkesin yeni yılını kutluyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte English Home'a gideceğiz. English Home'da şahane yepyeni ürünler gelmiş. Güzel indirimler de var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Yeni yılda yeni kampanyalar yapmışlar. Hepsini inşallah birlikte güncel, detaylı, fiyatlı, güzel bir mağaza turuyla inceleyeceğiz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olup bizlerin ailemizi genişletmemize yardımcı olun. Sağ olun, var olun. O zaman bir önce videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler.
Bugün de English Home'a geldik. Çok güzel indirimli ürünler var. Bunları size sunacağız. %50 artı 20 indirimler var.
Tüm ürünlerde.
Tüm ürünlerde yeni yılın indirimleri sizlere sunacağız. Şunlar var. TV battaniyeleri 250 TL. Bak şöyle. Çok güzeller. Bak renklerine bak. Şöyle çok tatlı değil mi şunun rengi?
Evet, bunun rengi çok güzelmiş.
Şöyle dokuları da çok güzel.
Yumuşacık. Hı hı.
Yumuş yumuş. Battaniyeler de var. Bunlarda da aynı şekilde indirimler var. %50 artı 20 indirim. Bak bu mesela 900 liradan 499'a inmiş.
99. Hı hı.
Bak bunlar da çok güzel. Bunlar da indirimde. Aksesuarların başına geldik. Bak bunlar da yeni ürünler.
Yeni gelmişler.
Yeni gelmiş. Bak bu da 1200 liradan 600 liraymış şöyle.
Ekstra %20 indirim olacak kasada.
Evet. Şöyle şunlara bakalım. Bak bu kutular da güzelmiş. Bunlar da 650 lira.
Hı hı. Bunlar yeni gelmiş ve çok güzel bence.
Fiyatlar. Bence de çok güzel. Şu.
Şunlara bakalım anne. Bunlar da 579'dan 289 liraya düşmüş.
Tamam.
Böyle güzel aksesuarlar da var.
Gayet de güzel.
Bunları gösterelim önce sizlere.
Bak bu da 479'dan 239'a inmiş.
39'a düşmüş.
Hı hı. Böyle güzel şeyler var. Bak şu var. Bu da 449'dan 224'e inmiş.
Hı hı.
Şunu da göstereyim. Bak şu da güzel. Şu vazo.
Evet, onu ben de gördüm ya. Güzelmiş.
Çok güzelmiş ama bunda fiyat yok.
Bunda fiyat yok. Ama çok güzelmiş değil mi?
Hı hı, çok güzel.
Şu da güzel. Şunu gördün mü?
Evet. Bakalım onun fiyatı var mı?
Şöyle kaldırayım.
Şurada yanda.
Yok, o yapay çiçeğin fiyatı 124 lira.
Ha, çiçeğin onun yok.
Bununki yok.
Şu mantarları söyleyelim.
Ama çok güzelmiş.
Bak bunlar 549'dan 274'e inmiş. Şu fili söyleyeyim. Bak fil de çok güzel. Baksana. Şöyle değişik bir şey. Bu da 399'dan 199'a inmiş. Şöyle bir şey var. Bu neymiş acaba? Şöyle 899'dan 449'a inmiş.
49'a inmiş.
Bak şurada yastık kılıfları buldum. Bunları da size söyleyeyim. 279'dan 139'a inmiş. Şunlar o kadar güzel ki dokuları yumuş yumuş.
Paspasa benziyor.
Bunlarda, evet, bunlarda da indirim var.
<laughs>
Bunlara gelelim.
Şunları da gösterelim. Bak anne, onları da göster.
Tamam, bunları da göstereyim. Bak bunların fiyatı neymiş bakalım. Fiyat görebilirsem.
Yok mu?
Bunda yok galiba da.
Tam şu yukarıdakine bakalım. Onda var.
Şuna bakalım. Ha, bunda var. Bu da 699'dan 349'a inmiş bu.
Hı hı.
Ama bunun bayağı kaliteli bir ürün böyle. Kumaşı çok güzel. Şurada bir tane var. Bir de buna bakalım. İnşallah vardır bunda, yok, bunda yok.
Fiyatı yok. Bir de şunlara bakalım diyecektim ama bunun da fiyatı yok.
Şunlara bakalım. Şunlarda sanki indirim vardı ama geçen de, şimdi bilmiyorum.
Şu şeyleri söyleyelim arkadaşlar, abajurları.
Bak bunlar da 1400 liradan 699'a inmiş.
Kasada ekstra %20 inecek. Onu da söyleyelim tekrardan.
Evet, ayrıyetten.
Tüm ürünlerde.
Onlar da kasada inecek yani.
Şöyle
Koltuk şalları var. Bunları size gösterelim. Bunlar da pamuk 449'a düşüyor.
900 liradan 449'a düşüyor. Ekstra tekrar düşecek.
Şeymiş, 130'muş şeyi, ölçüsü de 130 yazıyor şurada.
130'a 170.
130'a 170.
Hı hı.
170'i göremedim ben de.
Ben de göremedim de hatırladım yani eskilerden.
Şöyle.
<laughs> Evet.
Eskilerden yoktu çünkü. Şunlar var. Bunlar da 800 liradan 400'e inmiş.
Bu da aynı boyutlarda.
Bu da aynı boyutlarda. Şöyle farklı modelleri de var.
Hı hı.
Bak renkler olarak gayet güzel renkleri var.
Şu çerçeveyi de merak ettim anne.
Tamam, ona da bakalım.
Bayağı da büyük.
Bu da 700'den 350'ye inmiş. Ayrıca bir de bunlar kasada %20 indirim oluyor.
Hı hı.
Şunu da söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Şu ne kadarmış merak ettim.
349.
349 lira. Bu da değişik bir şeymiş.
Bak şunlar da güzelmiş. Şu da güzel. Şöyle kutular var arkadaşlar. Bunlar da 499'a düşmüş ve tekrar kasada da düşecek. Çok güzelmiş. Bakın göstereyim size. Şu küçükleri var. Bunlar 349 lira bak. Onun fiyatı şu 64 liraymış. Şu küçüğü.
60, bu da 64 küçüğü.
Şu şu. İçindeki.
Tamam.
Şu.
Bunlar da yeni gelmiş. Bak bunlar, bu kutular çok güzel.
Evet bunlar da yeni gelmiş. Evet.
Renkleri falan. Bayıldım bunlara. Çok güzel. Şu havluları söyleyelim. Bak şunlar dörtlü. Bunların fiyatı da 550 liradan 223'e inmiş.
Şöyle kırmızısı da var görüyorsunuz.
Evet, bir de şu havlulara bakalım. Şunlara bakalım. Dur bakalım. Bunda fiyat göremedim ama başkasına bakayım bir de. Fiyat bulabilirsem söyleyeceğim. Bak bunlarda da şöyle tüm ürünlerde %50 artı kasada aynen.
20 indirim var. Kasada 20 düşecek.
Şu mesela 599'dan 300'e inmiş. Baksana gayet de güzel. Bak bunun pembe rengi de var. Şöyle size gösterelim.
Şunun fiyatı var mı?
Bak var.
Var değil mi?
Şurada yazıyor bak.
Ha.
Bu da 900 liradan 449'a inmiş. Bak 4 tane havlu var onda.
Bu da güzelmiş ha.
Evet.
Renklerini de çok beğendim. Güzel kombinlemişler.
Şunlar var. Bak şu pembeler 879'dan 439'a inmiş. Bu da böyle iki parça.
Hı hı.
Şöyle rengi de var. Fiyatları aynı gene.
Şurada bornozlar var. Bornozlara bakalım isterseniz. Bunlarda da yine %50 artı 20 indirim var. Bunda aynı etiket yok. Etiketi olanları söyleyelim.
Olanlara bakalım.
Şu mesela.
Bu mesela 2799 liradan 1399'a inmiş bak.
Bak şu alttakinin de fiyatı var.
Onu da söyleyelim. O da 2659'dan, evet.
Lira, aynen 1300 liraya düşmüş. Şu var. Şu da 1500 liraymış.
Bu ama dokuları çok güzel.
1500 liraya düşmüş. Evet.
Yumuş yumuş.
Tabii kasada ekstra düşecek tekrardan. Onu da tekrardan belirteyim. Ben şunu beğendim ama bunun etiketi yok ya.
Evet. Belki de vardır. Şöyle bir bakalım.
Varmış.
Var var.
850.
Bu da 850. Terliklerin fiyatını da söyleyeyim. 200 liradan 100 liraya düşmüş bunlar da. Bak şöyle renk renk var.
Yani 80 liraya gelecek arkadaşlar.
Aynen. 80'e gelecek. Şunlar da 459 liradan 229'a iniyormuş. 229 evet. Şöyle şu paspaslara bakalım. Bak şöyle küçük. Şöyle size göstereyim. Bunun fiyatı da 500 liradan 250 liraya düşmüş. Ayrıca kasada %20 indirim de olacak.
Hı hı.
Şöyle bak farklı renkleri var. Kahverengi, yeşil. Şunlara bakalım, eğer bakayım fiyatı varsa onları söyleyeyim size. Varmış fiyatı. 1399 liradan 700 liraya düşüyor ama dokusu çok güzel. Yumuş yumuş. Şöyle bak farklı renkleri de bulunuyor. Bak şurada Siesta yorgan var. 999 liradan 399 liraya inmiş.
Bunlar tek kişilik, çift kişiliklerde 519 liraya düşmüş.
Fiyat zaten evet fiyatlarını da söyledim.
Bunlar düşmüş hali zaten yani. Hı.
Düşmüş hali bu. Şöyle bu neymiş? Yorgan mı bu?
O da pamuk yorgan. O da 1250 lira. O da düşecek %20.
2500 liradan düşmüş.
Hı hı.
Ayrıyetten bir de %20 indirimi var. Şunlara bakalım bak şu şeylere.
Bunlar da yastık değil mi? Ortopedik visko yastık.
Bunlar ortopatik bunlar. Bunlar çok güzel oluyor. Kullanıyoruz biz de bunlardan. 2000 liradan 1000 liraya düşmüş. Şöyle yuvarlayayım size.
Hı hı.
999 diyor ama.
Aynen.
Bak şunlar var. Çok güzel dokuları. Bayıldım bunlara.
Bu postlar gerçekten çok güzel oluyor. Şurada 80'i 150 santimmiş.
Fiyatı
Sadece boyutu. Aa, şurada yazıyor işte fiyatı.
Fiyatı var.
1400.
1400 lira bunların fiyatı da.
Hı hı.
Bak şöyle farklı renkleri de bulunuyor. Bak şu da güzel.
Bak şuraya da asmışlar mesela. Şunu da göstereyim.
Baksana şuna.
Çok güzel ya.
Çok güzel renkleri var.
Bunların postları gerçekten çok güzel.
Şunlara bir bakalım. Şunlar var. Bakayım bunun fiyatı neymiş? 120'ye 180'miş bu. Jüt halıymış. 1500 liradan 799 liraya inmiş. Bak bunun rengi de çok güzel. Bak şöyle paspaslar var ikili. Bunların fiyatı da 900 liradan 449'a inmiş. Şu farklı 1500 liradan 799'a inmiş. Bunun şeyi güzel, dokusu daha farklı, yumuş yumuş. Şu da 1600 liradan 850 liraya düşmüş. Şöyle bir model bak. Böyle farklı modelleri var. Şöyle. Bir de şunu söyleyeyim dur. Bu da tekli miymiş? Fiyatı 1100, 1200 liradan 600 liraya düşmüş bu da.
Hı hı.
Bak bu da değişik bir paspas. Şurada güzel bir şey var.
Peçetelik.
Peçetelik.
Hı hı.
Fiyatına bir bakalım. Bir saniye.
80.
80 TL'ymiş bunun fiyatı.
Tabii burada da %50 artı 20 indirim olacak.
Aynen.
Şu tepsiye bayıldım ya.
Bunun fiyatı yok onun.
Ama bunun fiyatı yok. Çok güzelmiş değil mi?
Bir bakalım bakayım. Ha, çok güzel. Bak bakayım oralarda var mı?
Yok anne. Bunun fiyatı yok.
Hı hı.
Olsun, şu tuzluk biberliklere bakalım.
Tamam.
Bunlar da 199 liraymış.
Bunlar da güzel. Baksana. Çiftli değil mi bunlar, ikili?
Hı hı, ikili.
Hı hı, tamam. Şuna bakalım. Bak bu da güzel. Bu da 1200 liradan 600 liraya düşmüş bu.
Bu da ikili.
Ha, bu da ikili.
Hı hı, yağlık sirkelik.
Tabii %20 indirim kasada olacak ayrıyetten.
Şunları göstermek istiyorum bir de.
Bak onlar da güzelmiş.
Bunlar çok güzel oluyor ya. 350 liraymış.
Dur o büyüğün.
Şöyle. Bir de şunu göstereyim. Bu da 379.
Tamam, şu saklı şu ne kadar? Dur şuna bakalım.
Bunu ben de merak ettim ha.
Bir saniye ben bir bakayım.
Şöyle altındadır herhalde. Ay dikkatli kaldır.
Şöyle bakayım. Yok.
Yok mu? O zaman boş ver.
Bunun fiyatı yok.
Dur anne, şunu da <laughs> göstermişken şunu da göstereyim.
Hı hı.
379.
Hı.
Bu da 379'muş. O sarısı da çok güzel ha. Rengine bayıldım.
Evet, o da güzel.
Hardal rengi.
Şuna bakalım, şu saklama kabına. Bunda fiyat varsa. Ah, bunda da yok. Bunda var mı bir şey? Hah. Şu kavanozun fiyatı da 400 liradan 200 TL'ye inmiş. Bak şu saklama kapları da güzel. Onları da söyleyelim.
Hı hı.
Organizer.
Evet. Erzak kapları.
Erzak kapı. Bu muydu o?
Evet o.
Kutusuna bakalım. Dur.
İşte bu.
Burada kutu. Fiyatına bir bakalım. İnşallah vardır.
Dur bakayım şurada. Yok, yazmıyor. Şu bal kavanozuna bayıldım. Çok güzelmiş.
Bak bu da 1200 liradan 600 liraymış. Bak böyle şey de var.
Çok güzelmiş değil mi? Yeni gelmiş.
Standı da var. Çok güzel. Bayıldım vallahi ona, çok güzel.
Hı hı.
Şu da 260'tan 130'a inmiş. Şöyle.
Bir de şurada bir şey daha var. Onu da <laughs> göstermek istiyorum size. Bak şöyle, ne bu? Bu da bal mı? Bu da mı bal koyuluyor buna da? Baksana şu ne kadar güzel.
O ne bilmiyorum vallahi. Bu yok, bu bal <laughs> ne oldu?
Baksana arkasında kutusu var anne. Kutusunu bir çıkarabilir misin? Çünkü bunun etiketi yok.
Nasıl çıkaracağım bakayım.
Çıkarabilirsen helal olsun. <laughs> Çünkü çok arkada.
Arkada çünkü de. Ha, tamam.
Heh. Aa, yazıyor.
Yazıyor yazıyor.
300 lira.
300 lira o şekil.
Evet, bal koymuşlar içine.
Bal kavanozu.
Hı hı.
Fiyatları gelmiş. 1000 liradan 500 liraymış bunlar. Şuna bakalım. Şöyle. Bu da 240 liradan 119 liraymış. Ay bu çok tatlıymış ha. Yağdanlık çok güzel.
Çok güzelmiş küçük boyu da.
Şu kavanozlara bakalım. Bunlar da
129 lira.
129 lira.
Bak bu sepetler de çok güzelmiş. Çok kullanışlı oluyor bunlar.
Çok güzel ama bunun fiyat yok ya.
Hmm.
Şunlar da var mı?
Bunlar da var. 200 lira.
Bak bunlar 200 TL. Bunlar da güzelmiş. Şunlar neymiş bakalım. Şunlar da. Bak 360 liradan 178 liraya inmiş şu üçlüsü. Gayet de uygun değil mi?
Erzak kabı, evet bence de uygun.
Erzak kabı. 3 parça.
Şöyle bir tane büyük boy, bir tane orta boy, bir tane de küçük boyu var.
Bir tane küçük. Bunlar bayağı güzel indirimde.
Hı hı. Bir de ekstra da %20 düşecek.
Bayağı düşer bak.
Şu ne?
Bakalım ona.
Kahvaltılık. <laughs> Çok güzel değil mi?
Ne güzelmiş.
Mika gibi böyle.
Aa, Mika gibi ama güzel mikalardan.
Dur bak açayım şöyle kapağını da.
Kaliteli. Var mı fiyatı?
Dur ben bakarım sen.
Dur dur sen bırak.
Dur.
Sen şunu tut, ben çıkartayım.
Ver onu ben tutayım. Şöyle göstereyim size de. Var var. Şurada.
Var mı?
499.
499'muş fiyatı. Şöyle güzel masa örtüleri gelmiş. Şunların renklerine bayıldım. Keten. Fiyatı da 1800 liradan 900 liraymış. Ayrıca kasada da inecek %20. Ölçüleri de 150'ye 200'müş. Yani ölçüleri de güzel, büyük.
Hı hı.
Şu çiçekliler ne kadar ki? Masa örtüleri var. Bunlar daha uygundur fiyatları. Bakayım bulabilirsem.
Yok bunun yok.
Yok. Bunlar da 139 liradan 69 liraya inmiş. Bunlar da uygun ha. Bak siyahı da var. Değil mi?
Evet güzelmiş.
Bayağı güzel. 600 liradan 299'a inmiş.
Bu da çok güzelmiş.
Bak şöyle. Şöyle var. Bu daha çok indirimde. Bak 400'den 200'e inmiş bu.
Etiket üzerinden ekstra %20 düşecektir fiyatlar.
Evet.
Onu da söyleyelim.
Fiyatı. Hı. Yok bunlar. Bu güzellerine fiyat koymamışlar. Daha iyilerine.
Baksana şu yemek takımları da çok güzel.
Heh.
Bu 5000 TL'ye düşmüş. Tabii ekstra düşecek tekrardan %20. Bu bir de 27 parçaymış.
10.000 liradan düşmüş bir de bu.
Hı hı.
Bak şurada açığı var değil mi?
Aa evet bu evet. Aha.
Açığı var orada.
Şöyle göstereyim size de. Şöyle.
Bunlar da çok güzel sunumluk. 160 lira, 160 liradan 80 TL'ye inmiş.
Şunu gördün mü?
Ay çok güzel bunlar. Baksana şunlara.
Bunun fiyatı yok ama.
Yok mu?
Hı hı.
Şu yeşil. Bayağı güzel. Bakayım ne kadar veriyor.
Bunlar ne güzelmiş ya.
Güzel. Bakayım bu altındakinde vardır belki fiyatı.
Belki onda vardır.
Aman dokun, yok korkma.
<laughs> Ay.
Bak şöyle 400 liraymış, 200 liraymış bu şeyler, kaseler ama büyük. Bak ne kadar güzeller. Şunlar 100 liradan 50 liraya düşmüş bu tabaklar. Şuna bakalım. Bu da 100 lira.
Şuna bakalım isterseniz bir de. Bunun da fiyatı. Aa ne yazıyor? 40 lira yazıyor anne. 40 lira.
Evet 40 lira.
Hı hı. Şu.
Onu bilmiyorum.
Bu da 80.
Hı hı. Şu güzelmiş bak.
Evet hem de 40 liradan daha düşecek yani %20 de düşecek.
Çekersen çek fotoğrafını. Ne bunlar bakayım?
Havlu gibi, kurulama bezi gibi.
Havlu.
Havlu bunlar, havlu, el havlusu.
Bunlar havluymuş. 200 liradan 100 liraya düşmüş. Bunları da size göstereyim. Bak bu 80 liraymış. Şeyine göre farklı modellerine.
Şunlar da kurulama bezleri.
Onlar ne kadar kurulu?
%100 pamuklu 80 lira.
Bak bu da kurulama bezi. İkili. 199 lira ama tabii bu şey inecek daha.
Hı hı.
İnşallah fiyat vardır. Ha. Şöyle güzel bir tepsi buldum. Bak bunun fiyatı 800'den 400'e inmiş. Gayet de güzel. Bunlar bak bak.
Şuna da bakayım. Ay anne şunun güzelliğine bak.
Daha istersen bak çok tabaklar da uygun. Böyle çukur tabak 21 santim 70 liraymış.
Gayet güzel. Bunlar da 359'dan 179'a inmiş. Cam böyle saklama kapları. Bak ne güzel renkleri var. Şöyle mavisi var. Bayağı uygun. Şunları söyleyelim. Bunlar da fiyat yok. Şöyle bakayım, bunun organizerler var ama. Heh, varmış bunun fiyatı. Bu da 60 liraya inmiş 120 liradan. Şöyle ikili organizer.
Hı hı. Uygun.
Bence de uygun.
Amerikan servisler.
Amerikan servisler. Bunlar da 59 liraymış. 160'tan inmiş. Ne tatlı renkleri var baksana.
Evet, çok güzel renkleri.
Şöyle bak, dörtlü.
Hı hı.
Gayet de güzel. Böyle farklı renkleri de var. Bak bu rengi var. Şöyle kahverengi var. Yeşil var. Bak şunları ben çok beğendim. Yeşil. Bir de şu renki.
Renkleri çok güzel. Bir de şu pembesi güzel.
Şu pembesi güzel, evet.
Şöyle bir tane takım var arkadaşlar. Bu da yemek takımı 700 liraya düşmüş. Bak 1999 liradan.
Evet, o bayağı uygun.
Evet. Şu yukarıdakileri de size göstereyim. Bak bunlar da 1250 liraymış. Kaç parça diyor? 12 parça 4 kişilikmiş bunlar. Şunu da göstereceğim anne.
Göster.
Bu da çok güzelmiş.
Ay o çok güzelmiş.
Dur şöyle yakınlaştıralım. 2500 liraymış. 24 parça 6 kişilik.
Çok canlı renkleri var. Gel bak, bu nevresimlerin başına geldik. Bunlar da çift kişilik 2000 liradan 999 liraya inmiş.
Çift kişilik. Bunlar yeni gelmiş bu arada.
Bunlar yeni gelmiş.
Hı hı.
İlk defa görüyorum ben bunları. Şu yastıkları da, yastık mı bu? Heh.
Yastık kılıfı ikili.
Yastık kılıfı 200 liraya inmiş bu da. Ayrıca bunlar kasada inecekler. Şu var.
%20.
%20. 700 liradan 349'a inmiş. Bunlar da yastık kılıfı çiftli, düğmeli.
Düğmeli. Hı hı.
Şu var. Bu da 500 liradan 250 liraya düşmüş. İkili bunlar. Yastık kılıfları. Şunları söyleyeyim, nevresimleri. Bunlar da 1799 liradan 900 liraymış ama gayet de güzel. Pamuklu çift kişilik.
Bunların şeyi yok, çarşafı yok ama yastık kılıfıyla nevresimi var.
Aynen. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim size.
Bak bu da var. Bu da aynı şekilde.
550 lira bak bu uygun.
Bu çok uygun.
Bayağı uygun.
550'ye inmiş bak.
Ekstra da kasada düşecek.
Ekstra da kasada düşecek.
Şu 500.
Bu daha mı uygun?
Evet. O 550 idi, bu 500.
Aa, bu 500.
Ve rengi çok güzel.
Evet evet, renkleri 600'den 800'eymiş.
600 güzel.
Bunları da ben ilk defa görüyorum. Bunlar yeni ürün.
Yok hani bunlar yeni değil.
Var mıydı?
Vardı. Bunların ikisi vardı.
Ha, ben hatırlamadım bunları da.
Bak şuradaki renklere bakar mısın ya? Yastık kılıflarının renkleri ne kadar güzel şunlar.
Şunlar değil mi?
Hı. Ne kadar güzel demişler.
Tamam, şunları göstereyim ben size. Bunlar da 500'den 250'ymiş.
Bir tanesinin fiyatını söylesek yeter, hepsi aynı.
Bak bunların fiyatları çok güzel. Bir de sade bir model. Bu renkleri çok güzel.
Renklerine bayıldım.
Bunlar her yere uyar. Şu çok amaçlı örtüleri söyleyelim size. Bak 1300'den 649'a inmiş. Bak bunlar. Şöyle. Şunlara gelelim. Bunlar da 1300 liradan 650 liraya inmiş.
Hı hı.
Bunlar da çift kişilik bak. Şöyle size gösterelim. Şöyle gayet de güzel ürünler, renkleri var.
750. Hı hı.
Şöyle. Bunlar hepsi 750 şu gördüğünüz.
Şu 650'ymiş.
O 650 mi?
Öyle yazıyor.
Evet, bu 650. Ay ben de şaşırdım. Bu ben ne bileyim bu niye?
Bu ikisi aynı şey değil mi ya? Ha bu tek kişilik galiba. Yo bu da çift kişilik.
Tek kişilik. Vallahi bu niye uygun?
Bu king size'mış. Battal boy anne.
He, o yüzden.
Hı hı.
Bak şu da çift kişilikmiş. 650 lira şu da. Bak bunun rengi de güzel.
Hı hı.
Şu ne kadar? Bak bu da güzel. 650 lira. Bu da çift kişilikmiş.
Evet.
Şöyle modelleri var.
Ekstra %20 kasada düşecek.
Şu ne?
Onlar değil onlar.
Normalde.
Şöyle şu battaniyeleri size söyleyelim fiyatlarını.
Bunların fiyatlarını söyleyelim ama fiyat yok bunda.
Aha.
Bakayım şunda var mı? Ha, bunda var. Bunlar 600'e geliyor bu fiyat.
600.
Bunlar fiyatları 600'e inmiş. Ayrıca kasada da %20 indirim olacak. Nerede lastikli çarşaf mı diyor, ne diyor?
Lastikli çarşaf anne.
Ha, lastikli çarşaf tek kişilik 359'a inmiş. Çift kişilikler 1200 liradan 479'a inmiş.
Şunlar.
Şunlar değil mi?
Evet lastik çarşaf bunlar.
Evet evet, bak şöyle gösterelim. Düz modeller. Her şeye uyar.
Şu yatak örtüleri asıl çok indirimde bak. Tek kişilik 250, çift kişilik 300.
Hangileri? Bunlar.
Bunlar herhalde. Bilmem, dur bakalım.
Evet bunlar.
Yatak örtüsü bunlar. Ha şunlar şunlar.
Yatak örtüsü bunlar. Şunlar. Ay çok uygun bunlar.
Bak bunlar. Şu mesela 500'müş. Şöyle göstereyim. Değişiyor tabii fiyatlar.
Çok uygun.
Şu nevresim takımları da tek kişilik 600, çift kişilik 700 liraymış. Bak bunları gösterelim size.
Şöyle gösterelim modellerini, renklerini.
Hı hı.
Ama dokuları çok güzel, yumuş yumuş.
Pamuklu zaten aha.
Pamuklu, %100 pamuklu bunlar. Şöyle gösterelim. Şu siyah beyazlar ne?
Şunlar var.
Onları da gösterelim.
Bunlar da bak 1200 liradan 550'ye, çift kişilikte de 2700'den 650'ye düşmüş.
Bunlar da çok güzel.
Evet.
Yeni model zannedersem bunlar.
Evet evet bunlar yeni.
Bunları ben daha görmedim.
Hı hı.
İlk defa görüyorum. Yeni sezon bunlar.
Aynen.
Bak orada açığı da var yukarıda. Bak şunlar 200 liraymış arkadaşlar. 400'den inmiş. Şöyle bir göstereyim size modellerini nasılmış. Şöyle bak. Çok güzel.
Aa ne kadar güzel.
Uygun da fiyatları. Dur çıkar çıkar.
Çıkmıyor. <laughs>
Çıkmıyor biraz zor. Şimdi şöyle göstereyim.
Evet.
Onu çıkarmak zor oluyor biraz.
Bak burada farklı farklı modelleri de var. Mesela şu var. Bu da yine iki, bu ne kadarmış? Bir de buna da bakalım.
Bir ona bakalım bir de. Renklerine. Bunların aynıdır.
Bunda fiyat yazmıyor anne.
Buraya koyduklarına göre hepsi aynı bunların.
Evet evet.
200'dür bunlar. Bak orada yazıyor ya 200.
Onun başka modeli.
Aynıdır. Buraya koyduklarına göre böyle bak.
Tamam böyle gösterelim. Şöyle göstereyim size.
Şöyle bir cam çaydanlık bulduk. Bunun fiyatı ne kadarmış acaba?
Altında yazıyor anne.
Burada yazıyor mu?
Döndür.
Bu 800 liraymış.
Hı hı.
Yok. 700 lira.
700 lira, 699 lira.
700 lira. Hı hı.
Bak şöyle çay bardakları var. Altılı bunlar da 149 lira. Bunlar da uygun. Bak bunlar evet aynısı.
Şunlar galiba.
Evet onlar.
Açıkta açığa koymuşlar. İyi yapmışlar.
Şunu da gördüm ama bu kapalı bak kutusu. Bunu da göstereyim.
Kapalı. Şöyle gösterelim.
Fiyatı varsa yokmuş.
Yokmuş. Güzelmiş ama.
Bu da güzel bir şeye benziyordu da.
Kutuda. Şurada bir çaydanlık daha var.
Tamam, şunları gösterelim. Hı hı.
Dur bunu da söyleyeyim. Bak bu çok tatlıymış.
Altında fiyatı.
Minik minik. Bayılırım böyle şeylere.
524 lira.
524 lira. Ama çok güzel bak. Ben bunu beğendim. Bak şöyle çok güzel fincanlar gelmiş.
300 lira.
300 lira.
Bunlar yeni.
Ay çok güzel bunlar.
Koy anne şunun yanına. Ya da iki dur.
Çek çek. Şöyle yola tut yola.
Hı hı. Şöyle göstereyim.
Ne tarafa?
Böyle gösterelim.
Bak bunlar yeni gelmiş. Şöyle bir çaydanlık var. Bunun fiyatı da 500 TL'ymiş. Şöyle tepsiler var. Tepsileri göstereyim size. Çok da güzelmiş bunlar. 149 lira. 300'den inmiş bunlar. Bak şu rengi de var.
Hı hı.
Bunu da göster.
Bunu da size ben göstereyim. Şöyle.
Gayet de güzel.
Şu fincanları gösterelim. 2 kişilik 200 lira.
Ay onlar da çok güzelmiş. Yeni model.
Evet, bunlar da aynı fiyat.
Bunlar da mı aynı fiyat?
Evet.
Ha, tamam.
Şurada yazıyor bak.
Şunları söyleyelim bunları. Bunlar da güzelmiş. Bunlar pahalı biraz ama güzel.
600 lira. Hı hı.
1200 liradan inmiş. 600 lira ama model olarak, kalite olarak güzel bunlar.
Evet. Bunlara göre daha şey duruyor. Daha güzel duruyor yani şunlara göre.
Daha zengin duruyor. Daha güzel duruyor.
Hı hı.
Bunların fiyatını bulamadım ben.
Şunu da göstereceğim anne.
Neyse.
Bu da 824 liraymış ama çok şık ya.
Tamam.
Şuna bakar mısınız?
Aa, çok güzel vallahi. Şuna bak.
Bak etiketini de göstereyim size, modelini de.
Hı hı, gayet güzel.
Böyle.
Bak şu üçlü kupaları size göstereyim.
Şöyle.
Bunlar ay 250 lira.
250 lira.
Bunlara da ben bayılıyorum. O kadar güzeller ki. Bak şöyle.
Bak farklı modelleri de var. Şöyle göstereyim.
Şöyle bak şu modelleri de var isterseniz. Hepsi aynı fiyat.
Aynı fiyat. Buraya koymuşlar, çok güzel.
Üçlü.
Renklerine bakar mısınız?
Çok güzel. Bak şöyle de var. Şunlar ne kadar? Bunlar da 300.
Hı hı.
Bak şöyle modelleri de var.
250 anne, 300 değil.
O 250 mi?
Aha. Hepsi 250.
Şu değil mi? Ha, hepsi 250.
Evet.
Ben 300'ü nereden çıkardım?
Nereden çıkardım bilmiyorum.
Pardon. <laughs> Ha, tamam.
Şu kupa. Şu kupayı gördün mü?
Ay o da çok güzel.
Çok güzel. 250 lira.
Şuna bakalım. Bu da 119 liraymış. Bak bu gördüğünüz kupada. Kupalar.
Bakın şunlar da çok güzelmiş. Şunları da göstereyim.
Bak şunlar da güzel. Şunları da göster.
Bunların fiyatı var mı? Var.
Var.
60 lira.
60 lira.
Şunların yok ama.
Onların fiyatı yok. Ama gene de göster.
Bu arada 12 parçaymış bunlar. Yani 6 kişilik. Şunu da göstereyim.
Hı hı.
Bu da ama bu değil ki.
Hı.
Bak bu da güzel. Demlik.
Bakayım fiyatı var mı onun? Var orada fiyatı.
Yok.
Değil mi?
O değil.
Ha, bu başka bir şey.
Başka bir ürünün.
Ha, şu fincanları size söyleyelim. Bunların fiyatları şurada yazıyor.
200 lira.
200 lira bak. Modellerine bak ne kadar güzel. Şöyle bak. Şu çok güzel mesela.
Hı hı.
Sade bir takım. Bak şunlar da var. Şu renkler. Bunlar da aynı fiyat. İsterseniz mesela şu da güzel bak kırmızı.
Evet güzelmiş.
Ben beğendim onları. Siz beğendiniz mi? Yorum bekliyoruz sizden bol bol.
Şu 229 liraymış.
Hı hı.
Şu yeni gelmiş anne.
Hangisi şu mu?
Hı hı.
Bir bakalım nasılmış. Evet bunlar yeni.
Baksana şu güzelliğe.
Çok güzelmiş.
Çıkarma.
Çıkar çıkar.
Heh.
Şöyle bak. Şöyle bak.
Şöyle göstereyim size, çok güzel.
150.
Bunlar da 350 lira arkadaşlar.
Ama bunlar güzel. Bunlar iyi yani. Çay makineleri de 1699 liraymış. Ben şu beyazını beğendim. Bilmiyorum siz hangisini beğendiniz.
Ben de onu beğendim.
Böyle fiyatlar böyle.
Şu kahve makinesi 900 liraymış.
Bak bu da 900 lira. Şöyle gayet de güzeller.
Bak bu tabak gibi sunumluklar da 150 lira.
Bu da 300'den inmiş. Daha da kasada da %20 indirim olacak bunlara.
Hı hı. Şu üç parçalar 150 liraymış bardaklar.
150 lira. Şunlar da güzel ama fiyat göremedim. Şu kadehler de güzel, üçlü.
Evet, güzelmiş.
Şunları söyleyelim bak. Şu da 129 lira. Aa, dörtlü mü bu?
Evet, 4 parça yazıyor.
Ha bak şu bardaklarda 129 lira.
Şunu söyleyeceğim.
Söyle.
199 lira bu da.
Bak şunlar 150 liraymış. 300'den inmiş şu bardaklar üçlü.
Hı hı.
Şunlar da aynı şekilde 150 lira. Böyle modeller. Şu su takımı ne kadarmış onu söyleyeyim size.
Yazıyor 200 lira.
200 lira. Şöyle değil mi?
3 parça.
3 parça.
3 parça yazıyor, evet. 2 bardağı bir tane de süs karafı var.
Evet, 3 parça. Bu şekilde. Böyle tepsiler var. Bunları da söyleyelim size. Bu da 900'den 449'a inmiş. Gayet de güzel.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Harika. Bak onların büyük boyutları da var.
Bunları göstermiştik.
Onları da söyleyeyim size bak. Bu daha güzelmiş. Bunun fiyatı yok ama. Daha yazmamışlar onun fiyatını.
Şu reyonu da göstereyim size, çok güzel. Şöyle çok güzel postlar var arkadaşlar. Bunların fiyatları varsa bunlara bir bakalım.
Tamam.
750 liraymış bu.
Mesela bu 750 lira.
Hı hı.
Bak. Öyle de güzel ki yumuş yumuş.
Hı hı.
Bunlar çok güzel arkadaşlar.
Bak bu da 799 liraymış. Şu.
Bak şu. Ölçüleri ne bunun?
Bunun ölçüleri nerede yazacak? Ha, 80'e 150.
Evet, 80'e 150 ölçüleri.
Bak şunlara bak, renklerine bak.
Bak şu renge bak şu. En sevdiğim pembiş pembiş.
Çok güzel renkler gerçekten.
Yeşil var bak. Şöyle. Renkleri harika. Şu yeşil de güzel.
Hı hı.
Böyle.
Şunlara bakalım. Bunlar da yastıklar arkadaşlar 274 liradan 100 liraya düşmüş.
Bak şu 100 liraya düşmüş şu yastıklar ne kadar uygun. Bak.
Yorganlar, bunları içeride söylemiştik. Burada da var ama tekrar gösterelim.
Tekrar söyleyelim bak. Tek kişilikler 1000 liradan 400'e, çift kişiliklerde 1300 liradan 519'a düşmüş.
Belki kaçıranlar olmuştur. Tekrar tekrarlayalım.
Ha, tekrarlayalım.
İndirimde çünkü.
Bak şunlar da güzelmiş. Bunlar da 1600 lira.
600.
Şunları hiç görmedim ben.
Tek kişilik. Evet, içeride ben de görmedim. Yastık kılıfı da var bu arada.
Bak yastık kılıfı da var bu arada.
Hı hı.
Bu dışarıda daha güzel ürünler var.
Hı hı.
Şuna baksana.
Evet.
Şu ne kadarmış? Bak bu daha uygun. 400, 300 liraymış bu. 399 lira.
Evet, 400'e düşmüş.
400'e düşmüş. Bayağı uygun.
Aynen. Şunlara bakalım.
Şunlar bayağı uygun yani. Şunlar ama dur bakalım.
Heh.
Şöyle bak.
Mesela şunun etiketi var anne.
Bakalım ona.
599 lira.
Ölçüleri
Boyutu 80'e 150.
Bak gayet de güzel. Şöyle küçük bir şey değil yani.
Hı hı. 80'e 150 yani.
Baksana şöyle açalım net görün.
Heh.
Ben beğendim bunu. Bu çok güzel.
Ben de beğendim. Rengi de güzel yani, böyle lacivert macivertli güzel bir şey.
Rengi de güzel. Evet evet bayağı güzel. Yani bak bayağı.
Burada seçip beğenip alabilirsiniz.
Kilimdi, oydu, buydu.
Bak bu yumuşacık havlu setleri de 100 liraymış.
Ha, bunlar 100 lira. Ne kadar tatlı.
Hı hı.
Bak bak şunların güzelliğine bak şuralarına. Rengarenk harika. Şu da ikili. Bu da 100 lira.
Evet.
Gayet uygun havlular. Şunu söyleyeyim bir de. Bu da 80 TL'ymiş havlu. Bak bu battaniyelere bayıldım ben. Şunun güzelliğine bir bakar mısın? Ne tatlı değil mi?
Evet, çok güzel.
Bunların fiyatları da 250'ye düşmüş bunlar herhalde.
Renklerine bayıldım. Evet evet, içeridekilerden.
İçeride söylemiştim. Heh, açı 250 lira bunlar.
İçeridekilerden açıyor. 250 lira.
Çok da güzel baksana.
Şu lastikli çarşafların fiyatını da söylemiştik. Tekrardan burada da gösterelim.
Bunlar da 359 tek kişilik, çift kişilik de 479. Bak bunların hangisini alırsanız bu fiyatlar yani.
Hı hı.
Fiyatları bunlar.
Şu battaniyeler de 250 lira. Bunları içeride söylemiştik.
250 lira. Bunlar da düz TV battaniyeleri.
TV battaniyeleri.
Yumuş yumuş çok güzel. Baksana şunun rengine.